Aslında klasik sorular. Belki de bu klasik soruların geliştirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Klasik sorular. Hımm.
Çünkü herkes birbiri üzerinde ne kadar işi var, ne kadar parası var, statüsü nedir, güzelliği nedir, yakışıklılığı nedir, sosyal çevresi nedir vesaire gibi klişeler vardır.
Bunlar tabii temelde ilk heyecan. Evet.
Yani biz çocukken de S G K'sı var mı falan diyordu insanlar birbirine.
Tabii, tabii, aynen öyle.
Şimdi bunlar değişti, biraz daha farklı <laughs> yerlere doğru taşındı değerler.
Tabii canım. <chuckles> Ya, tabii, aynen öyle. Çok doğru.
Ama başka şeyler aslında çok önemli ve gördük ki ilişkiler aslında insanların hayatını çok da mutsuz eden arenalar olabiliyormuş.
Hı hı.
Dolayısıyla artık ne düşünelim diye, yani güneşin altında yeni bir şeyler var mı diye bakmak zorunda kaldık. Oradan da ortak bir anlam dünyası geliştirebiliyor muyuz? Bana mesela işte eş seçiminde öncelikle bakmamız gereken ne diyorlar ya da sen neye bakıyorsun <laughs> diyorlar.
Ha. Hı hı.
Ben diyorum ki zeki mi? Yani aklı, aklı çalışıyor mu? Önce buna bakıyorum.
<unintelligible> Problem çözme becerisi gibi bir şey.
Kesinlikle. Ee, yani akıllı ve hakikaten bunu kullanma becerisi var mı?
Hımm.
Bence çok entelektüel faaliyetleri ne durumda?
Tabii ki çok önemli. Birçok birçok verilecek cevabın ortak paydası bu.
Yani kesinlikle. Yani aslında çatının en üzerinde duran şey diye bakıyorum.
Evet.
E şimdi e, çok hızlı başlangıçlarda bütün bunları ne kadar tanıyabiliriz?